Boom! Special One Jose Mourinho. En-Nesyri. Hakim Ziyech. Çünkü Fenerbahçe sarı lacivert. Sarı kırmızı no. Sarı lacivert. Yes. 10 yıldır şampiyon olamayan Galatasaray. Eskiden bizi 7 senedir yenemeyen Galatasaray. 6-0, 5-2, 4-1. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Icardi'niz de gitti. Osimhen'iniz de zaten kiralıktı sezon sonuna kadar. Osimhen de gidecek oğlum. Osimhen de gidecek. Alvaro Morata. Neyse Osimhen de gidecek. Alvaro Morata ve Osimhen bizim alakamızı etmez. Bak. Jose Mourinho 6 senedir herkesi şampiyon etti valla. Real Madrid, Inter. Ondan sonra sıra Fener'e geldi. Abi. Hakim Ziyech'e sesleniyorum burada. Çünkü şampiyon Fenerbahçe. Sivasspor 1, Fenerbahçe 3. Hakeme rağmen 3 puan bizim oldu. Fenerbahçeler. Buradan size sesleniyorum. Fenerbahçe en büyüğüdür. Fenerbahçe en büyüğü. Göt.